Lütfet Allah'ım, kerem kıl bizlere, hem Ali'yel Mürteza'nın aşkına. Yandı gönlüm Fatıma evladına, Ehli beytin suzi dil feryadına. Lütfet Allah'ım, kerem kıl bizlere, Ol Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Lütfet Allah'ım, kerem kıl bizlere, Ol Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına.
Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Seher vakti durmaz namaz namaz kılardı. Seher vakti durmaz namaz kılardı. Gizlice Rabbine tesbih ederdi. Gizlice Rabbine tesbih ederdi. Allah Allah deyu deve güderdi. Allah Allah deyu deve güderdi. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.
Efendim, teşekkür ediyoruz. Sizler adınıza da bu yavrularımıza teşekkür ediyoruz. Bu işi organize eden İbrahim hocamıza da tekrar huzurunuzda ben de teşekkür ediyorum. Bir hareket kazandırdı bu mübarek kutlu doğum haftasında. Evet, hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Evet hocam.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Kıymetli üstadımız İrfan hocamıza ve ekibine, Erkek Kuran Kursu talebelerine kuvvetli bir alkış alalım isterseniz. Evet. Rabbim sayılanını artırsın. Rabbim cümlenizden razı olsun. Şimdi inşallah Muhammed Emin Yıldırım hocam az sonra teşrif edecekler. Bildiğin üzere Siyer Araştırmaları Merkezi'nde Anadolu'nun bir yer, birçok yerine düştü yollara o sevgiliyi anlatmak için Türkiye'de ilk defa Siyer Araştırmalarının merkezini kurarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını kitaba alan, çalışmalar yapan bir ilke imza attı Muhammed Emin Yıldırım hocamız. İnşallah bu sahada bugün akşam da sizlerle buluşacak. Şimdi nasip olursa az sonra kitaplarını imzalamak üzere buraya teşrif edecekler. Ezan da yaklaşmak üzere ama Mustafa Bakar hocamızdan da bir ilahi alalım. Akabinde inşallah programımıza devam edeceğiz. Akşam namazı, akşam namazını mütakip yine burada sizlerle birlikte o sevgiliyi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Muhammed Emin Yıldırım hocamızın o tatlı güzide anlatımlarıyla inşallah sizleri baş başa bırakacağız. Şimdi ben mikrofonu Mustafa Bakar hocama tevdi ediyorum.
Yo, ben çıkardım, siz geldiniz.
Efendim ben kutlu doğum haftanızı canı yürekten kutlarım. Bu programın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ederek bu vatan için canlarını feda eden, kanlarını sebil eden aziz şehitlerimizin ruhu için ve şehit annelerinin ruhu için söyleyeceğimiz ilahiyi canı yürekten dinlemenizi temenni ediyorum. Muhammed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Şimdiye kadar buradaydı, şimdi ise bizim oldu. Şimdiye kadar buradaydı, şimdi ise bizim oldu. Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin mi? Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor.
Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin mi? Aman cami, canım cami, Can Ahmet'i görmedin mi? Şimdi burada namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan kefen aldı, şu karşıki kabire sor.